Asr-ı saadet dediğimiz sahabiler, muhacirler ve ensar olmak üzere Resulullah'ın bu dediklerini anladılar, iman ettiler, Kur'an ayetlerini okudular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı üzere de İslam'ı yaşadılar. Yani Kur'an ayetlerini okuyor bir yandan, bir yandan da dinin hayattaki somut tatbikatını Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme uymak suretiyle, yani namazı onun kıldığı şekliyle kılıyor, orucu onun tuttuğu şekliyle tutuyor, pratiğe bakan yüzüyle bütün somut karşılıklar onun hayatında. Çünkü vahyin kendisine ilk indiği kişi o ve o bir melek değil, beşer, dolayısıyla ilk sorumlu kişi de o. Yani getirip Allah'ın emirlerini, Rabbiniz size bunları emrediyor, buyurun yapın ben gidiyorum diyemezdi. Çünkü bizim Rabbimiz olduğu kadar senin de Rabbin. Biz nasıl beşer olarak bununla sorumluysak sen de bununla sorumlusun. Şu halde hele sen bir başla bakalım dedirten bir mantık var ortamda ve bu mantık Resulullah'ı birinci dereceden önceliyor, sorumlu kılıyor. Yani düşünün, bir İslam'ı araştıran, öğrenmeye çalışan biriyle aynı odada kaldığınızı ve ona öğretiyorsunuz, işte İslam böyle, bir, bir an geliyor Müslüman oluyor. Peki şimdi ne yapmam lazım? İşte akşam ezanı okundu, kalk namazını kıl deseniz diyecek ki iyi de benden önce sen Müslümansın. Sen bu akşamı kılmayacak mısın? Bir kıl bakalım hele. Ben de sana eşlik edeyim. Bu öncelik sonralık sırasını ta Resulullah'a kadar götürdüğümüzde o ilk bu anlamda. Dolayısıyla bunu ilk yaşaması beklenen kişinin kendisi bu. Yanı sıra vahiy alıyor. Şu halde Resulullah'ın vahiy alan, vahiy ile olan temas eden boyutu onu bunu doğru icra etmek, doğru pratiğe dökmek hususunda besliyor. Çünkü Allah Azze ve Celle dedi ki وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ اَنْ يُكَلِّمَهُ اللّٰهُ اِلَّا وَحْيًا. Allah'ın bir beşer ile konuşması ancak ilham yoluyla اَوْ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ yahut bir engel ardından ev yahut yursile rasulen bir elçi göndermek suretiyle ve o elçiyle vahyeder dilediğini. Dolayısıyla üç farklı tariki, üç farklı yolu gerek ilham ile, mesela Hazreti Musa'yı düşünün, sihirbazlarla karşı karşıya. Sihirbazlar diyorlar ki imme en tulqiya, sen mi sahnelersin, ortaya koyarsın yaptığını yahut biz mi başlayalım? Kâle bel elku, dedi ki hayır buyurun.
فَاِذَا حِبَالُهُمْ وَعِصِيُّهُمْ Bir baktı ki ipleri, asaları يُخَيَّلُ اِلَيْهِ اَنَّهَا min, min sihrihim اَنَّهَا تَسْعَى. Ona öyle bir geldi ki bu ipler, bu asalar hareket ediyorlar. Böyle gördü sihirlerinden ötürü. Hazreti Musa'nın Cenab-ı Hak anlatıyor, فَأَوْجَسَ فِي نَفْسِهِ خِيفَةً. İçinde bir korku belirdi. Çünkü kendi yaptığı ile bunlar, bunlar da yapıyorlarmış. O zaman benim yaptığım ile bu aradaki fark insanların algısı. Bugün ben burada perişan olurum. Benim bir tane asam var, bunların yığınla asaları, ipleri, ortalığı hareket halinde kaplamış durumda. Cenab-ı Hak diyor ki tam o sahnenin ortasında قُلْنَا dedik ki la tehaf, korkma. İnneke entel a'la. Bunu Cenab-ı Hak vahyediyor. Öyle birilerinin yani işte e, içinden geçirmiştir, ona öyle gelmiştir. Böyle bir Cenab-ı Hakk'ın söylediği sözü doğru dürüst anlamaktansa anlamamak isteyen yaklaşımı kastetmiyor. Ama Cenab-ı Hak biz ona dedik diyorsa o ona o esnada dedi. Ve Hazreti Musa aleyhisselam bunu duydu. Ama diğerleri duymadılar. Çünkü bunu ilham ile aldı. Dedik ki biz ona sen korkma. Bu yani hani bugünkü tabirle instantly, ansızın, olay anında birebir o zamanın içerisinde gelen bir vahiy. Bu ilham hayatın içerisinde Hz. Musa aleyhisselam örneğinde olduğu gibi biz ona dedik ki korkma, sen üstün olacaksın. وَأَلْقِ مَا فِي ve yönlendirdi sonra وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ sağındakini bırak تَلْقَفْ مَا صَنَعُوا onların yaptıklarını yutsun. اِنَّمَا صَنَعُوا كَيْدُ سَاحِرٍ onların yaptıkları bir sihirbaz numarası. وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى. Şimdi bu olay esnasında gelen vahyi gördüğümüz gibi yine Hazreti Musa'da engel ardından Cenab-ı Hakk'ın kendisiyle konuşması örneğini de görüyoruz. Cenab-ı Hak onu o mübarek vadide belli bir biçimde onu oraya çekti. Kısa uzun, kısadan gidiyorum. Sonra karşısına alıp oradan ona seslendiğinde mineşşecerati, ağaçtan diye Cenab-ı Hak ifade ediyor. Dolayısıyla Hazreti Musa aleyhisselam ağaçtan dediği bir e, açıdan Allah Azze ve Celle'nin ey Musa, ya Musa, inni enallahu, ben Allah'ım hitabına muhatap oldu. Ve orada aralarındaki diyaloğu Cenab-ı Hak Hazreti Musa ile yaptığı bu kelamı, bu konuşmayı, bu engel ardından mükalemeyi bize anlattı. Ve biliyorsunuz üçüncü yöntem elçi gelmesi, yani Hazreti Cibril Emin'in gelmesi ve Allah Azze ve Celle'nin vahyini peygambere ulaştırması. Dolayısıyla Resulullah'ın vahiy ile olan bu üç tarik üzerinden iletişimi ona bu dini nasıl yaşayacağına dair bilgileri sadece teorik olarak değil, çünkü uygulamaya geçmek istediğinizde yazıdan, yazıdaki bilgiden, satırdaki veya sözdeki bilgiden değil, somut bir karşılıktan, yani örnekten hareket edersiniz. Yani en basit konuşalım, rükû dediniz, eğilmek demek. Rükû et, bunu hafiften mi eğilecek, on derece mi eğilecek, Yahudilerin yaptığı gibi baş sallayarak mı yapacak bunu? kırk beş derece mi eğilecek, doksan derece mi eğilecek? Bunların hepsi eğilmek içerisine girer ama somut olarak bunun görseli yapıldığı zaman siz ha buna mı rükû deniyor? Kıyam nasıldır, secde nasıldır? Söz gelimi namaz ibadetinden. Bunların hepsinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vahiy ile olan teması, yani Cibril-i Emin'in gelip tıpkı Hazreti Meryem'e geldiğinde şekil alıp yani temessül etmesi gibi Resulullah'a temessül ederek bunları öğretmesi söz konusudur. O bakımdan pratiğe dönük dini hayatın yaşamına, uygulamasına dönük ve anlam yolculuğunda, yani bir ayetin nasıl anlaşıldığı, nasıl uygulandığına dair süreç içerisinde Resulullah merkezdeydi, sahabilerin gözünün önündeydiler, önündeydi. Onu izliyor, bilmediklerini ona soruyor, onun açıklamalarını dinliyor, onun somuta, hayata iz düşürdüklerini esas alıyor ve din böyle sahada dokuna dokuna hayatın içerisine yayıldı ve Allah Azze ve Celle'nin gün geldi "El-yevme ekmeltu lekum dinakum." Bugün ben size dininizi tamamladım demesiyle ekmeltu, ikmal, mükemmel kelimesi aynı kökten. Yani böyle salt bir tamamlama değil de mükemmel kılınması. Artık ilave kabul etmez, eksiltme yapılmaz bir e, optimum diyeceğim ama optimum değil, mükemmel. Yani en iyi hali. İşte o hali üzere Allah Azze ve Celle insanlığa Resulü üzerinden dinini öğretmişken artık onu katına aldı ve ondan sonraki süreç başladı.